Bir gece ansızın uykundan titreyerek sıçrarsın. Gözlerini açınca kabus bitecek sanırsın. Yanılırsın, bir heyulanın gafletiyle sarsılırsın. Çok korkmuşsun, önünde duran iki yoldan birine saparsın. Yorgunsun, bitkinsin ama durmadan ilerlersin. Geri dönmek ister, çok büyük bir çukur kazılmış, dönemezsin. Sağa sola kaçmak ister, bir umutla kaçamazsın. Hep ileri, geri dönüşü olmayan bir yola girmişsin. Bu yolun iki tarafı siyah duvarlarla örülmüş. Tanıdık bir sima, bir çift göz ararsın, bulamazsın. Bu yol sana ait bir yol. Başkasını istesen de sokamazsın. Anlarsın hakikati, bu yolda tek başına mücadele ettiğini. Korkunç bir uğultu duyar, ne olduğunu anlayamazsın. Dizlerinin üstüne çöker, kulaklarını ellerinle kapatırsın. Avazın çıktığı kadar bağırmak istersin, bağıramazsın. Beynin dört bir taraftan kuşatılmış, ilahi bir güç tarafından esir alınmış. Karşı koymak istersin, koyamazsın. Nereye baksan duvarlar daralır, seni içine çeker, soluk almak istersin, alamazsın. Ellerin titrer, telefonun tuşlarına dokunmak ister, dokunamazsın. Kalbini şiddetli gelgitler teslim almıştır. Ne kadar uğraşsan çırpındıkça batarsın. Aman edecek, içinde yanan ateşi söndürecek, bir yudum su verecek dost eli ararsın, bulamazsın. Bu labirentin içinde kurtulmaya çalışırsın, kurtulamazsın. Son çare, anka kuşuna binmiş beyaz bir melek beklersin. Ama o da gelmez. Kendini rüzgarın önüne kattığı tek bir başak tanesi gibi hissedersin. Ayak parmaklarından yukarı doğru aheste bir soğuğun tırmandığını hissedersin. Tüm yaşamın, tüm dost bildiklerin, düşmanların, iyiliklerin, kötülüklerin bir film şeridi gibi gözlerinin önünden kayar gider.
Gözlerin donuk donuk tavanı süzerken bir gölge üstüne çöreklenmiş, beynin daha fazla direnemez ve iflas eder. Kalbindeki gelgitlerin yerini sessiz bir çığlık alır. Artık zamanın durduğunu, her şeyin son bulduğunu hissedersin. O gölgeyle birlikte havalanır, aşağı bakarsın. Bedenini görür, girmek istersin, giremezsin. İyice havalanır, gözden kaybolursun ve bilinmeyene yükselirsin.